İyi akşamlar değerli kent dinleyenleri. Burası Kazananlar Kulübü. Milyoner olma serimizin yüz yedinci gününden hepinize merhabalar. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Bugün daha önceleri de size bahsetmiş olduğum Morpolabs dibe düştüğü zaman, iki nokta yedi dolara düştüğü zaman ekleme yapacağımdan bahsetmiştim ve yapmıştım da. Bugün itibariyle yüzde otuzluk yüzde kırklık bir yükseliş daha yapması hasebiyle elimdeki miktarın yüzde ellisini sattım. Nakitte bekletiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü piyasaların bir düzeltmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bakın uyarıyorum. Bugüne kadarki bütün döngülerde piyasanın bu aşamada yüzde yirmi beşlik yüzde kırklık düzeltmeler verdiği görülmüştür. Kaldı ki gelecek geçmişin tekerrüründen ibarettir. Bu dediğimi asla unutmayın. O yüzden zaten piyasa çok şişmiş durumda. Bakmayın kırk binlerden kırk binlerden yüz binlere gelen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Piyasanın düzeltmeye ihtiyacı var. Buradan da uyarıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kaldıraçlı işleminiz varsa yukarıya doğru tavsiye etmiyorum. Ha gidebilir mi? Biraz daha gidebilir. Şöyle yüz yedilere, yüz sekizlere doğru gidebilir. Ama sizi terste bırakacaklarını düşünüyorum. Çünkü o beklediğimiz düzeltme gelmedi bir türlü. yüzde otuzluk düzeltme beklentimiz hala var. Açıkçası benim short pozisyonlarım hala açık belli bir kısımda ve elimde de belli bir nakit miktarını tutuyorum. Bu düşüşü bekliyorum, istiyorum da. Aynı zamanda yeni bir proje daha keşfettim ve bunu önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. O yüzden takipte kalmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Şu anda güncel kripto para portföyü bu şekilde. Güncel hisse senedi portföyü bu şekilde. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.